Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere 29 Nisan haftasında piyasada neler olduğundan ve 6 Mayıs haftasında piyasada neler beklendiğinden bahsedeceğim. BIST 100 endeksi haftanın ilk işlem gününde 9992 puan seviyesinde banka, demir çelik, havacılık, holding hisseleri öncülüğündeki yükselişine devam ederek başladı. Haftanın ilk gününde yükselişe geçen hisselerin de desteğiyle endeks 10.000 psikolojik direncini hiç zorlanmadan geçti. Haftanın ikinci günü ise endeksin 10.133 seviyesine yaklaştığını gözlemledik. 1 Mayıs tatil öncesi endeks dolar bazında Eylül 2023 zirvesini 313 doları test edip geri çekildi. BIST 100 endeksi 310 dolar seviyesinin hafif altında kapanış gerçekleştirdi. Hafta ortasında ise Borsa İstanbul 1 Mayıs sebebiyle tatilde. Perşembe gününe geçtiğimizde Fed'in faiz artışına kesin dille yok demesi sonrası Borsa İstanbul'un küresel pozitif havayı da arkasına alarak yükselişine hız kesmeden devam ettiğini gözlemledik. Banka dışı büyük şirketler BİM, Emlak GYO, Ereğli, Koç Holding, Sasa, Şişecam, Tüpraş öncülüğünde yükseliş etkili oldu. Endeks Cuma günde yeni rekor seviyesi olan 10.286'nın biraz altında 10.276.88 puanda kapattı. Piyasa kapanışı sonrası S&P Türkiye'nin kredi notunu B'den B artıya yükseltti ve kredi görünümünde pozitif olarak korudu. S&P açıklamasında program uygulanmaya devam ederse gelecek 2 yıl içinde cari açığın daralacağı, enflasyonun gerileyeceği, dolarizasyonun azalacağı ve kredi notunun yükseleceğini tespitinde de bulundu. Bundan sonra gözler Moody's'de olacak. 19 Temmuz'da kredi değişikliğinin Moody's tarafından yapılmasını, Temmuz ayında Türkiye'nin B3 olan kredi notunu B2 olarak güncellemesini bekliyoruz. Ayrıca görünüm içinde durağından pozitife çekeceğini düşünüyoruz. Yurt dışı tarafta haftanın son işlem gününde ekonomik takvim yoğundu. Tarım dışı istihdam Nisan ayında 240 bin olarak açıklanması beklenirken son 6 ayın en düşük seviyesi olan 175 bin seviyesinde açıklandı. Ayrıca %3.8 seviyesine sabit kalması beklenen işsizlik verisi de %3.9 seviyesine yükseldi. Diğer verilerde ise ISM hizmet sektörü endeksi manşette 52 beklentisinin altında 49.4 seviyesinde açıklanırken veri 2022'den beri ilk kez daralma bölgesinde kayda geçti. Nisan ayında ödenen ücretler 55 beklentisinin üzerinde 59.2 olarak açıklanırken yeni sipariş verileri 54.5 beklentisinin altında 52.2 ve son olarak istihdam ise 49 beklentisinin altında 45.9 seviyesinde açıklanmış oldu. Çarşamba günü Powell'ın açıklamalarında faiz artışı ihtimalinin çok olası olmadığı söylemleri vardı. %2'lik enflasyon hedefine ulaşmalarının biraz daha zaman alabileceğine de değinmişti. Haftanın son işlem günü gelen beklentilerin üzerinde soğumaya işaret eden istihdam verileri Eylül ayı için faiz indirimi beklentisini bir miktar arttırırken ABD endeksleri haftalık kayıplarını geri almış oldu. ABD endekslerinde haftanın son işlem gününde açıklanan verilerin eşliğinde genele yayılan alıcılı bir seyir gözlemlenirken Avrupa tarafında da yataya bağlı pozitif kapanış hakimdi. Haftanın son işlem gününde açıklanan ABD tarım dışı istihdam ve ISM servis verilerinin beklenti altında gelmesiyle dolar zayıfladı. Doların zayıf seyri Euro dolar, Pound dolar ve Japon yeni doları da pozitif etkiledi. Haftanın son işlem günü dolardaki zayıflamaya rağmen değerli metaller günü satıcılı tamamladı. Azalan jeopolitik riskler nedeniyle satıcılı bir seyir izleyen petrol fiyatları haftanın son işlem gününü kayıpla tamamladı. Haftanın son işlem günü tahvil piyasasında beklentinin altında kalan ABD istihdam ve ISM servis verisi nedeniyle piyasa bu yıl politika faizinde 25 baz puan indirim yerine 50 baz puan indirim fiyatlamaya başlamış oldu. Bu nedenle tahvil getirileri verim eğrisi boyunca da geriledi. 2 yıl vadeli tahvil getirileri 6.6 baz puan düşüşle %4.81'e, 5 yıl vadeli tahvil getirileri de 8.7 baz puan düşüşle %4.48 seviyesine, 10 yıl vadeli tahvil getirileri de 8.4 baz puan düşüşle %4.5 seviyesine, son olarak 30 yıl vadeli tahvil getirileri de 7 baz puan düşüşle %4.66 seviyesine gerilemiş oldu. ABD tahvillerindeki alıcılı seyir Avrupa ve Asya tahvil piyasalarına da yansıdı. Türkiye hazine euro tahvillerinin getirisi de verim eğrisi boyunca geriledi. 2 yıl vadeli hazine kıymetinin getirisi 12 baz puan düşüşle %5.66 seviyesine gerilerken 10 yıl vadeli hazine kıymetinin getirisi de 9 baz puan düşüşle %7.59 seviyesine geri çekilmiş oldu.
5 yıllık risk primi CDS'de 6 baz puan düşerek 292 seviyesinden işlem gördü. 6 Mayıs haftasında yurt içi tarafta ekonomik takvimde 8 Mayıs Çarşamba günü Nisan ayı hazine nakit dengesi verisini takipte olacağız. Perşembe gününe geçtiğimizde brüt ve net döviz rezervlerini takip edeceğiz. Haftanın son işlem günü de sanayi üretimi ve işsizlik oranı verisini takip ederek haftayı kapatmış olacağız. Yurt dışı tarafa geçtiğimizde pazartesi günü Japonya ve İngiltere piyasaları kapalı olurken haftanın ilk gününde Avrupa PMI rakamı takibimizde olacak. Salı gününe geçtiğimizde ise Japonya tarafından gelecek olan hizmet PMI verisi ve Avrupa tarafında parakende satışlar verisini takip edeceğiz. Hafta ortasında güne ECB politika toplantısı ile başlayacağız. Aynı gün Amerika tarafından ham petrol stok verisi takip edilecek. Perşembe günü İngiltere tarafından faiz kararı açıklanacak. Aynı gün Amerika tarafından gelecek olan işsizlik haklarından yararlanma başvurularını takip edeceğiz. Haftanın son işlem gününde ise İngiltere tarafından gayri safi yurt içi hasıla, ticaret dengesi, imalat sanayi üretim gibi önemli veri akışları takip edilecek. Amerika tarafında da haftanın son işlem gününde Michigan tüketici enflasyon beklentileri ve bütçe dengesiyle haftayı kapatmış olacağız. Haftalık yabancı oranı değişim tablosuna baktığımızda en çok artanlarda liste başında Margün Enerji, Esenboğa Elektrik, Credit West Factoring sıralanırken en çok düşenlerde ise Ulaşlar Turizm Yatırım, Ulusal Factoring ve Bor Şeker gözümüze çarpıyor. Yabancı oranı 10 gündür artan hisselere baktığımızda Kuştur Turizm hisse senedini, yabancı oranı 8 gündür artan tarafa baktığımızda da Akiş GYO ve yabancı oranı 7 gündür artanlarda Torunlar GYO hisse senedini söyleyebiliriz. Yabancı oranı 10 gündür düşen hisselere bakarsak da CarrefourSA, Invesco Holding, Migros, Mia Teknolojileri, Selçuk Ecza Deposu ve Sönmez Pamuklu hisse senedini söyleyebiliyoruz. Bu hafta 6 Mayıs tarihinde Mavi ve Maçkolik'in, 7 Mayıs tarihinde Boğaziçi Beton Sanayi'nin, Natürel Enerji'nin, Aztek Teknoloji'nin, Janssan'ın ve Lokman Hekim'in, 8 Mayıs tarihinde ise Akiş Gayrimenkul ve Kuştur Kuşadası Turizm'in kar payı dağıtımı bulunuyor. Haftalık SPK bültenine geçersek ilk kez halka arz olacak Koç Metalurji'nin payları 20,5 lira sabit fiyat üzerinden, Altınay Savunma Teknoloji'nin paylarının 32 lira sabit fiyat üzerinden satışa sunulması onaylandı. Ayrıca Hun yenilenebilir enerji üretiminin 420 milyon liralık bedelli sermaye arttırımı ve Pegasus Hava Taşımacılığı'nın da iç kaynaklardan 397 milyon 700 bin 293 liralık Bedelsiz sermaye arttırımı onaylandı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki hafta görüşmek dileğiyle.